Son zamanlarda televizyonlarda izlediğin ve çok beğendiğin isimler. Yani söylememe gerek var mı bilmiyorum, bu soruyu sor.
Ama o şöyle olmadı. Son zamanlarda mı izliyor olacağım seni? Soruda hata var.
<laughs> Yeni yani değil mi?
Bu soruyu çekelim oradan. Yani son zamanlarda izledin. Hani son genç yeteneklerden Candaş mı diyeyim?
Yok yok. Gerçekten Daha deme 40 oldum. Biraz gençlik mi kaldı artık yani?
Aynen. O yüzden hani
Gerçekten ama yani sen televizyonda, ben ona bu arada biraz önce söyledim, müdahil olmadım kesmeyeyim seni diye ama ya televizyon izleyicisini tanımak, bunun farkındalığına varmak ben çok büyük bir yetenek ve bu bir deha. Yani dünyada bunu arıyor herkes. Ben senin hani Türkiye'de de şimdi dünyada 10, 17 ülke mi 18 ülke mi?
evet 18-19.
Yani izleyiciyi, yani o ülke izleyicisini tanıdığını artık herkes hemfikir. Ben bunun böyle çok da şey olduğunu da düşünmüyorum. Yani senin söylediğin gibi sen ya ben izleyiciyi tanımadım, iyi işler yapıyorum kısmı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ben izleyiciyi tanımanın da çok önemli faktör olduğuna inanıyorum.
Hayır, izleyici dediğin televizyon izleyicisi diye bir kitle var, evet. Yani o bildiğimiz insanlar yani, değil mi? Bizim evde, sokakta karşılaştığımız, işte karşılaştığımız insanlar. Ben onlardan biriydim zaten. O yüzden hani benim insanları çözmem dünyanın en kolay şeyi. Ben zaten bu işe muhabirlikle başlamışım. Şu anda da ya bugün ben sanayide yemek yedim abi. Hani ben yani hayatım benim, evet maddi olanaklarım çok iyi olabilir ama ben öğle yemeğinde Levent sanayideydim mesela.
Neredeydi?
Ya muazzam ya. Kaburgacı.
Oo biliyorum.
Ha.
Çok iyi.
Adını unuttum abi. Rezil olduk. Dur öğrenirim.
Biliyorum. Eko götürdü beni de. Ben de sen oradan dolayı biliyorum.
Ben daha önce gittim.
Ha.
Neydi?
Neymiş?
Cabbar. Cabbar'a gittik.
Cabbar da hiç unutulacak gibi değilmiş isim. Nasıl unuttun onu ya?
Ay ne bileyim, benim kafa bir dünya zaten. Şu anda futbolcu isimlerine konsantreyim ama bana Anderson falan diyeceksin, onları daha iyi hatırlıyorum. Cabbar çok gitmedi benim şu anda. Hull City beynim orada. Yani çok da mutlu oluyorum bu arada tabii. <laughs> Şimdi düşünüyorum Cabbar'a gittik de hani sol tarafta Sinan Serter falan var yani. Orası da hani böyle sanayideyiz de maşallah herkes de oraya inmiş. Yani esnaf lokantalarında yemek yemeye bayılırım. Ne bileyim mümkün olduğu kadar yani halktan kopmamaya çalışıyorum. Çünkü ben orada mutlu oluyorum, anladın mı? Yani ben normalde böyle ıssız yerlerde tek başıma gezmeyi seven biri değilim. Hiç de öyle olmadım. Mutlu oluyorum böyle. Eski hayatımı yaşadıkça mutlu oluyorum. Yani öyle bir yerlere gidiyorum.
Televizyonda seyrettiğin ve beğendiğin isimleri soruyorlar.
Candaş Tolga. Bir mi diyelim?
Evet.
Ya televizyonda seyrettiğim isimden bir kere şuna gelelim. O soruyu kim soruyorsa.
<laughs> Koray.
Abicim akşamları zaten 7 kanalda 7 tane dizi var.
Kimi arıyorsunuz? Yani o öbür kanallardaki diğer tematik kanallardaki insanları mı soruyorlar?
Bilmiyorum yani Acun Ilıcalı'nın televizyonda görmeyi sevdiği, izlediği kimler diye soruyorlar. Soru bu. Soran da bizim ekip bu arada. Kimse sormuyor.
Vallahi herkesi beğeniyorum. Maşallah herkes iyi gidiyor. <laughs> Ya böyle kalkıp yani şu anda yetenek arayamayacağım televizyonlarda. Çünkü o kadar televizyonda seyredemiyorum tahmin edeceğin gibi. Hani benim belli bir sürem var ya, hani hayatta hepimize bir gün verilmiş ya, o gün içerisinde o öbür kanallardaki programların bende çok şeyi yok, yeri kalmadı yani.
TV8.5 biraz sorayım sana. Madem futbol konuşuyoruz. Şimdi bir TV8.5 bu sene spor kanalına döndü. Bir futbol kanalı.
Yok, spor da var diyelim aslında. Biz full spor yapmayacağız.
Ama hani bizdeki algısı şu anda çünkü Rıdvan Dilmen geldi, Fırat Aydınus geldi. Yani şeyin futbol dünyasının çok önemli isimlerini transfer ettin. Nasıl buna karar verdin? Yani bir anda nereden geldi? Gerçekten Rıdvan abi mi söyledi? Ya fikir ona mı ait?
Ya fikir ona ait, şöyle fikir yani, böyle bir şey düşünmez misin dedi Rıdvan abi bana. Ben dedim ki sen olursan düşünürüm dedim. Yani benim gözümde hani Türkiye'deki en iyi yorumcu Rıdvan Dilmen. Kendisini ben hani yorumculuk hayatı boyunca hep seyrettim zaten. Fener maçı biter, ben Rıdvan abi dinlerim zaten. O yüzden hani böyle birinin böyle bir fikir vermesi, ben de kontur teklifle geldim. Tamam yapalım dedim. Sen olur musun dedim. Sen olursan olurum dedi. Ben de sen olursan olurum dedim.
<laughs> Ne zaman bitti bu konuşma?
Ertesi gün zaten konu bitmişti yani. Biz artık başka kim alabiliriz diye düşünmeye başladık ki daha başka değerli yorumcular da istiyorum. Zenginleştireceğiz. Şimdi milli takım arası var, Dünya Kupası arası daha doğrusu. Ama hakem olarak da Fırat Hoca benim hayran olduğum bir hocaydı yani.
Tabii. Hepimizin
Yani hakemlik konusunda gerçekten o derbileri yönetmedeki vücut dili, kararlardaki başarı oranı falan olağanüstü bir şey.
en iyisiydi.
O yüzden hani Fırat Hoca'nın da o anda boşa çıkması o tarafta da bizi çok mutlu etti. <clears throat> Şansal abinin peşindeyim. Belli olmaz.
Olur mu?
Neden olmasın?
Keşke olsa. Şansal abi çok özlemedik mi ya ekranda?
Yani Şansal abi herkes özledi. Bir tek Şansal abi kendini özlememiş. <laughs> Bir tek sorunumuz o şu anda. Hani Şansal abi ikna etmemiz lazım. Şansal abi öyle bir şey ki hani çok üste gidersen de olmaz. Hani böyle her dakika Şansal abi deyip de arayamıyorum da. Ondan iyi haberler bekliyorum. İnşallah çok yakışacak.
Şansal abi tek mi olacak peki?
Yo, Şansal abi kim isterse onun olur. Burada biz bir şey diyemeyiz. O Şansal abimiz, öyle düşün.
Tabii canım yani Şansal büyük abi daha ne olacak yani?
Yani ben Şansal abiye şunun ol demeyeceğim. Şansal abi gelmek isterse kimle gelmek istediğini de söyler. Öyle olur. Benim kanalım benim için hani Şansal abinin hizmetinde yani.
Başka kimler var kafanda?
Yıl konuşuyoruz, düşünüyoruz. Bir daha yeni başladık. Isınma turundayız ama bu arada bazı maçları oradan veriyoruz. Reytinglerde bir anda ilk 20'lere falan girmeye başladı kanal. O açıdan da mutluyuz. Hani bazı vatandaşlarımızın da hani Eksen'de her maçı veriyoruz ama hani bazı bir iki maçı da orada versek de futbollu geceler geçirsek herkese diye düşündük. O da başarılı gidiyor şu anda. Haftada 3 tane de Avrupa Kupaları olduğu zaman maç veriyoruz. Başakşehir'in maçlarını verdik. Çok güzel geri dönüşler aldık.